Aziz kardeşlerim, imanımızın olmazsa iman olmaz şartlarından biri, kadere iman etmektir. Bir Müslüman olarak Allah'ın bizim hakkımızda yazmış olduğu kadere iman etmeyi bir fantazi olarak görmüyoruz. Allah yoktur haşa demekle kader de yoktur demek aynı şeydir. Çünkü her şeyi bir kaderle bizim üzerimizde tecelli ettirdiğini söyleyen Allah'tır ve Kur'an-ı Kerim'dir. Ayrıntılarına gireceğimiz bir konu şu anda değil, kader konusu. Ama bir başlığın dikkatimizi çekmesini istiyorum. Kader, iman ettiğimiz bir şeydir. Kader, hayatımızın tamamına aittir. Ne zaman hacca gideceğim kaderimde vardır. Ne zaman öleceğim zaten kaderimde var. Ve bu ben doğmadan, babam, annem, onların anaları babaları doğmadan yazılmış, kararlaştırılmıştı. Sonradan gelişmelere göre belirlenen kararlar değil bunlar. Bunu unutmuyoruz. Ben kadere iman etmek zorundayım ve kader bana ait her şeyi kesinlikle belirlemiştir. Üzerime insan olarak, Müslüman olarak belli görevler düşmektedir. Ben bu görevleri yerine getiririm. Bu da kaderin bir ayrıntısıdır. Başka bir mesele. Kardeşler, benim doğumum, erkek kadın olmam, evleneceğim zaman, hacca gideceğim zaman, hastalanacağım zaman, öleceğim zaman, her şey kaderde yazılı da, bana Allah'ın verdiği çocuk kader dışı mı?
Ne zaman anne baba olacağım? Çocuğumun kız veya erkek olması, çocuğumun kıvırcık saçlı veya düz saçlı olması, esmer ya da sarışın olması, çocuğumun yaramaz olması, uslu olması, çocuğuma ait bütün ayrıntılar bir baba olarak, bir anne olarak bana doldurtulan bir formdaki sorularda verdiğim cevaplara göre mi belirleniyor? Anne baba doğumdan önce bir hastanede sipariş üzerine mi çocuk alıyorlar? Hadi tüp bebekle cinsiyet seçimi yaptık. Diğerlerini nereden seçtik? Hayır. Yüzde yüz çocuk kaderin sonucudur. Kadere iman eden, ki mümin olmak başka türlü mümkün değil, çocuğun da kader olduğuna iman etmek zorundadır. Evlenirken hangi kadınla, hangi erkekle evleneceğim de kaderimde vardı. Biz aşık olmuştuk hani, geç o edebiyatları, ne aşık olmuştun ya. Bin tane aynısından görmüştün de, ölü müydün o zaman, gözün mü kördü, niye aşık olmadın da sonunda kazara arabadan inerken filan düğünde gördün de birden aşık oldun. Kaderde yazan karşına çıkmadıkça ağaç gibi görmüştün gerisini. Karşına kaderde yazılan çıkınca, tıraşsız mıraşsız işçi kıyafetleriyle olduğu halde aşık olmuştun o gün. Biz Rabbimizin kaderinin mahkumlarıyız. Kaderimizde yazılanı uyguluyoruz. Üzerimize düşeni yaparsak günahkar olmuyoruz. Üzerimize düşeni yapmadan kader gelir bizi bulursa tembelliğimizin bedelini ödüyoruz. Hayatın anlamı başka bir şey yok. Dolayısıyla kardeşler, çocuklarımız kaderin önümüze koyduğu sonuçlardır. Biz de annelerimizin, babalarımızın önüne onların kaderinin sonucu olarak konduk.
Herhangi birimiz annesi veya babasının seçeneği değildir. Bizim çocuklarımız da bizim seçeneklerimiz değildir. Ne cinsiyetlerine, ne tiplerine, ne ahlaklarına hiçbir şekilde bizim müdahalemiz yoktur. Kuru temenniler vardır sadece. Keşke şöyle olsa, şöyle isterim deyivermişizdir. Biz dedik, uçtu gitti o sözler. İçimizden fırtınalar esti ama Allah bildiğini yaptı. Peki çocuklarımızın bizim önümüzde kaderimizin sonucu olarak bulunmaları, yani çocuğun bizim üzerimizde kaderin sonucu olarak konmuş olması neyi, hangi noktayı gözümüze sokması gerekiyor? Ben filan tarihte trafik kazası geçirdiğimde, bu benim kaderimde vardı diye nasıl inanıyorsam ve ondan, o kazadan sonra maazallah filanca sakatlıkla ömrümün sonuna kadar yaşayacağız. Bir kere kaderimizde vardı, kaza geçirdik. Ondan sonra kolumuz koptu, bir kolla yaşıyoruz. Yahut da kazadan sonra filan arıza ile yaşıyoruz gibi. Nasıl inanıyorsak, Rabbim beni bundan sonra ömrümün bu senesinden sonra bu şekilde yaşamamı murad etti. Ne buyurduysa Rabbim öyledir zaten. Beni başka türlü yaratsa ne diyebilirdim diye nasıl bir teslimiyet gösteriyorsak, aynı şekilde kardeşler, çocuklarımızı ebeler önümüze koyduğunda, hanım şunu doğurdu, ben şunu doğurdum değil, Rabbim bunu verdi dediğimiz gün iyi bir başlangıç yaparız. Gülmek her zaman uygun olmuyor ama gülmek de istiyorum. Hanımlar işte soru sorarken e, biz çocuk düşünüyoruz da e, şöyle istiyoruz diyorlar. Ah maşallah, subhanallah, çocuk düşünüyorlarmış. E, Nisan'da badana yapacak evini sanki, çocuk düşünüyormuş. Aman Allah'ım da. Bu demokrasi ne kadar sindi içimize, her şeyi biz isteriz yaparız, hani insan hakları falan var ya, her şeyi istiyor yapıyor. Çocuk düşünüyorlarmış. Ay Allah razı olsun, iyi ki düşündünüz ya. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hanımefendi, beyefendi, uzun yıllar yaşamayı da düşünüyor musunuz? İyi olurdu ya. Biraz da yaşamayı. Ne düşünmesi ya? Kimiz biz Rabbimizin huzurunda? Neyiz biz? Neyiz ya?
Kendin isteyerek mi geldin ki? Şunu da getirmeyi düşünüyorum. Arabayla gidiyoruz, sen de gel der gibi. Biz neyiz Rabbimizin huzurunda? Yarın değil, yarım dakika sonra bile yaşayıp yaşayamayacağını bilemeyen biri, bir şey düşünür mü Allah'ın önünde? Gökleri, yeri, denizleri dolduracak kadar haykırıyoruz. Biz hiçiz, Allah ne derse odur her şey. Hiçiz ya. Ne gelirken ne giderken sana soran olmadı da, sen kimsin çocuk yapmayı düşünüyormuş. Hamurdan çörek mi yapıyorsun, çocuk yapmayı düşünüyormuş. Biz Rabbimizin kuluyuz. Böyle münasip gördü, bizi böyle yarattı. Baş üstüne ya Rabbi deriz. Ne baş üstüne be? Yürek üstüne deriz. Baş üstüne de basit kalır. Çocuklarımız kaderimizin sonucudur. Bu ne demek peki? Bu şu demek. Nasıl kaderimdir diye erkek olmaya itiraz etmedin, kadın olarak yarattı Allah, itiraz etmedin. Nasıl bunu peki dedin Rabbine? Aynı şekilde Rabbin sana nasıl çocuk verdiyse peki ya Rabbi diyeceksin. Ve imtihan kazanacaksın. Erkek çocuk verdiyse peki ya Rabbi. Kız çocuğu verdiyse peki ya Rabbi. Sakat çocuk verdiyse baş üstüne ya Rabbi. Sağlam verdiyse eyvah bunun imtihanı daha zor. Ya Rabbi yardım et bana. Sakatına sevin, sağlamına üzülerek sevin. Hangi şeye üzül? Acaba kazanabilecek miyim bu imtihanı? Çünkü sakat verdiyse imtihan edecek demektir. Sağlam verdiyse gene imtihan edecek demektir.